Mami kulübede.
Turuncu kulübe.
Ev içinde nasıl oynayacağız acaba burada?
Soldan gelecekler. Tahsin.
Kit mit var, enerji şişi var burada, haberin olsun.
Yenile abi, enerjini devamlı olarak yenile.
Kanka her yerden yiyebiliriz biliyor musun? Yerimiz çok kötü aslında da ben evin arkasına geçiyorum ben.
Kanka bak buradan gelecekler.
Gördüm birini. Ah! Kanka yerden ye-
Onun canı bir Mami. Bir tane daha vur, çok güzel. Bak adam sağdan koşuyor, çok güzel.
Ben canımı fulluyorum Mami.
C dördüm var.
Çok pis yedim.
Çok güzel. Bir tane daha vur, öldü o. Ah siktir, ölmedi.
Dikkat et, dikkat et.
Öldü oğlum.
Öldü mü? Çok iyi. Bir kişi kaldı. Mami vurursun onu. Yavaş yavaş, acele etme.
Rushlayayım adamların üstüne.
Rushlayın, rushlayın, rushlayın. C dört var, bombam var.
Nerede kanka? Nerede? Info?
Tam karşında Tahsin.
Tam önümde.
Tahsin tam karşında. Bak. Bu kadar basit. Mami adamsın lan.
Çok iyi oynadım lan. S K S sarıyor. Harbi S K S çok iyi.